Evet arkadaşlar, bugün ben oynamıyorum. Beni tanıdıysanız tanıdınız. Ben VR Gaming'den Burak. Emre Oyunda'nın kanal kurucusunun kuzeniyim, onu söyleyeyim ben.
Evet. Kendisi benim kuzenim olur.
Bugün
Yanında da kuzenim var da kardeşi yani.
ama küçük işte o. Arkadaşlar bugün ne yapacağız?
Gel biz direkt.
Abi bir dakika dur.
Lan abi.
Dur. Abi gir bir şuna.
Hakan Bey.
Gir bir şuna dur.
Şuraya.
Heh. Bas şuna.
Ne?
Bandicam bas. Dur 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 dur, yapmamışım bunu. Olmaz ki böyle.
Ben oluyor ki.
Tamamdır. Evet arkadaşlar. Bugün dediğim gibi ben oynamıyorum.
Bizi çıkaralım.
Emre Oyunda'nın ilk videosunda
Ne haber?
onlardaydım ben, dediğim gibi kuzenim o kendisi. O yüzden işte beraber video çekiyoruz. Arkadaşlar bu arada bende video gelebilir mi diye hiç şaşırmayın. Çünkü benim yani video çekecek zamanım çok olmuyor. Çok olmuyor.
Oraya koymayacağım buralara.
Yazılar bayağı yazıyorlar. Çok yazıyorlar. Evet, az abonem var ama bayağı yazıyorlar yani. Yani bir 5 abonem falan var şu an. Lütfen siz de abone olun. Yani bunu izlerseniz siz de abone olun. Yani ben daha çok görünmemiş oyunlardan çekeceğim. Mesela şimdi gelebilirse Cyberfoot 2010 videosu gelecek. Başka ne gelecek? Onu bilmiyorum. Çekerim. Belki Euro Truck Simulator gelebilir.
Mesela yarın falan ben de Euro Truck Simulator falan çekebilirim.
Ben sözü Emre'ye...
Yani bugün kuzenimle indirdik.
Aynen yani. Yani her yeriniz rahat olsun.
VR Gaming'in kurucusunun adı da Burak.
Aynen.
Ama tam ismi de Fatih Burak.
Arkadaşlar biz ikimiz biliyoruz ki ikimiz de aynı kanaldaydık Emre ile.
Aynen.
Ama işte sonra Emre bir şey yaptı.
Kanal açayım mı?
Bir şey istedi. Kendi kanalını açtı. O yüzden ben kanaldan çıkacağım falan dedi. O yüzden ben de çok şey demedim.
Kanaldan çıkacağım demedin lan.
Yani her ne dediysen işte bir şey dedin yine de.
<laughs>
Değil mi?
Dedim doğru da. Ne kırılmaz şeymişsin.
Abi baksana bir kayıt ne kadar oldu diye.
Oyun ne kadar sevmişim Minecraft'ı.
Gir şuna.
Minecraft'ı çok sevdim ben.
Ya zaten 2,5 saat çekiyoruz en az. O yüzden, en fazla pardon.
Aynen.
O yüzden yani rahat olalım.
Şimdi arkadaşlar Hunger Games'e gireceğim de tuğla... Ha?
Arkadaşlar Emre Hunger Games'e gireceğim diyordu. Oradan devam et.
Ama giremiyorum bir türlü. Gireceğim de tuğlasını bulamıyorum abi. İşte sonra Euro Truck Simulator'da çekebiliriz şimdi.
Pardon.
Yani bu videoyu attıktan sonra.
Ama biz bir atalım şu videoyu.
Tamam, olur. Yani.
Ama zaten bu ilk tanıtım video olacak. Değil mi?
Aynen.
Çok çok uzun olmayacak.
Kendi odamı tanıtsam lan.
Bu senin odan, bu senin odan mı?
Yok be. O. Jet ski taktım götüme.
Abi bence liste yap.
Nasıl?
Ben yapabiliyorum listeyi, ben sana yaparım.
Ne listesi lan?
Kimin o? Liste, liste.
İşte ne listesi o?
Şey listesi ya. Neydi o? Oyunların listesi oluyor ya. Hani Burak oyunda da yapıyor. GTA 5. GTA 5'ler bir yere, GTA 4'ler bir yere. Assassin's Creed'ler bir yere.
Ha. Doğru.
Bitirelim mi lan?
Daha bitirmeyelim de bazı çocuklarla gözükelim. Selam dayı.
Beyler bence bak. Oha içini gördüm. Bir daha, bir daha gitsene. Bir daha gitsene lütfen.
Çocuğu bulamıyorum ki abi.
Benim adımı neden sormadınız?
Sarı kafalı. <laughs>
Benim adımı sorsanıza.
Dur gizleyelim, belki çıkar ortaya. Nerede lan bu? Dur.
Ya arkadaşlar ben size derim ki Minecraft iğrenç bir oyun, hiç oynamayın.
Oğlum. Bak.
Ya bence kötü bir oyun. O yüzden hiç oynamayın yani.
Oynayın oynayın.
Ya oynayan oynasın, bence kötü. Bu arada bizim takım TR'ye de selam.
Yaz olur kendisi.
Abi Yağızların kaç abonesi oluyor? 500'ü geçti onların.
506'da falan.
Aa, daha fazla. 561 de en son ben baktığımda.
Sen bunda silah var mı?
Ben tablette aboneyim. Selam bebeğim.
Seviyor mu onların videosu?
Neylere?
Yağızların videosunu seviyor mu?
Arada izliyorum ya. Selam bebeğim.
Ya sapık. Bir de yaz selam bebeğim diye.
<laughs> Yazarım.
Yaz. Hadi yaz.
Selam.
Ya siyim. Arkadaşlar bak.
Yok yok dedi.
<laughs> Selam canım yaz bir de.
Hiçbir şey gelmedi.
Belki olabilir o zaman. Abi ya bence.
Oha.
Ne oldu lan?
Yo. Bak buradaydım. Direkt yaptım, çocuğun içine girdim.
Kendini prens sanıyor ama.
Şimdi arkadaşlar Euro Trucks'ı da atarız da. Şimdi bitirelim.
Videoyu. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Ya bu arada VR Gaming'e de abone olmayı unutmayın. Ayrıca Emre Oyunda'ya da.
Ve hoşçakalın. Bye.